Son ses verdik size.
Biz neredeyiz? Burası neresi?
Zagreb sokaklarında son ses verdi. Bizim de coşan herkes. Arkadaşlar şu an saat 6. Hani Avrupa'da şu an Zagreb'teyiz ve saat 6. Ve gördüğünüz gibi Christmas Market bomboş. Yani Avrupa'da hayat çok erken bitiyor.
Şu an beni görmüyorsunuz aslında burada. <laughs> Yani evet, Avrupa'da zaman çok hızlı, yani hayat çok erken bitiyor. Havanın erken kararmasından da kaynaklanıyor ama bugün bir de ekstradan yağmur var. Zagreb için umutlarımız daha yüksekti. Açıkça bunu belirtebilirim. Ama şu ana kadar gördüklerimiz için söyleyeyim, asla yeterli değil yani. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim.
Evet.
Zagreb Katedrali.
Aha bak. İtalya misali o da tadilatta.
Tadilatta kapatmışlar.
Kalmamış.
Onu da göremiyoruz. Hadi bakalım Marx'ın kilisesini görmeye gideceğiz.
Hani Zagreb şu an komple hayal kırıklığıyla devam ediyor.
İnşallah yani. <laughs>
Christmas Market'i
Olmamış, yapamamışlar.
bir
Viyana'dan sonra özellikle.
katedral var dediler, geldik. O da tadilatta. Ha, yapı büyük ama bayağı sağlam bir yapı.
Gördünüz. Bu kadar.
Evet, az önce bahsettiğimiz kiliseye geldik arkadaşlar.
Geldik ne oldu? Burası da yine bariyerler. Yine kapalı. Aa ya akşam, Avrupa için akşam 5'ten sonra geç olduğu için çocukları uykuya göndermiş olabilirler. Şu an hani sabah belki 9'da açabilirler burayı.
Yani şu an akşam saati en azından gezemediğimizi biliyoruz.
Yani bu çam ağacını boşuna
Aklınızda bulunsun.
koymuş olduklarını düşünmüyorum.
Evet, çam ağacını da güzel süslemişler bu arada. Ama şu anda etrafında dolanabilip içerideki o meydana girebileceğimiz bir kısım yok.
Yani
Çünkü tamamen bariyerlerle çevrilmiş.
daha demin bu.
Serkan belki bir manzara göreceğimizi iddia ediyor. O yüzden şimdiden kayda başladım. Hep beraber görelim istiyorum.
Evet. Vinç atasporu manzarasıyla karşı karşıyayız.
<laughs>
Sağ, sol, vinç. Abi böyle seyir tepesi gibi mi? Evet, seyir tepesi gibi. Aynen. Böyle
Ha, şöyle kısa bir Zagreb üstten görme şekli herhalde.
bir seyir tepesi.
Hadi hep beraber görelim.
Böyle falan baktığın zaman böyle sanki her an cinayet işlenirmiş gibi bir havası var ama dünyanın <laughs> en huzurlu bölgelerinden bir tanesiymiş. Yani suç oranı en düşük ülkelerden.
Tabii huzurlu. Şehirde insan yok.
Gerçi evet, doğru söylüyorsun. Yani ülkenin nüfusu herhalde 6 milyon falan. Onun da 1 milyonu burada yaşadığını varsayarsak işte söyleyeceklerim bu kadar yani.
Fashion Street gibi gerçekten. Buda'daki. Bizim Taksim.
Evet.
Köşedeki her neyse o da tadilatta arkadaşlar.
Hello.
Yani çok içimize sinmeyen bir yer. Yani gerçekten doğruya doğru.
<laughs>
Hani zaten çok büyük bir zaman dilimimiz yoktu. Hani işlerden dolayı.
Yine kör oldum.
Çalışmaya devam. <laughs>
<laughs> Evet.
Viyana ve Budapeşte gibi bir video olmadı. Ama bir sonraki durağımız Belgrad. Oradan biraz ümitliyiz.
Oradan daha çok ümitliyim.
Yani en azından Christmas Market çok büyük bir ümit vermese de bana en azından şehir Turistlik açıdan daha şey. Zagreb'de hiçbir şey yok. Her şey düz bir hat üzerinde. Ve zaten tarihi dokunun hepsi de şu an tadilatta. Hani görebileceğimiz, içine girebileceğimiz bir yer yok. Zaten yöresel yemekler bizim Türk yemeklerine yakın. Hani börek var.
Börek yedik. <laughs> Börek yedik.
Yani biraz işte Viyana'dan kruvasan çalmışlar. <laughs>
Evet ama onu da yapamamışlar.
Yani işte bizden börekler var.
<laughs> Yediğimiz yer en azından yapamamıştı.
Zaten izlediğimiz bazı vloglarda da bahsediyorlardı. Hani Hırvatların çok futbol takımı dışında biliyorsunuz hani dünyada yıldızları olan bir ülke. Onun dışında hani herhangi bir esprisi olan bir ülke değil. Ürettikleri herhangi bir şey de yok. Bildiğimiz kadarıyla. Varsa siz paylaşırsınız yorumlarda.
Hı hı.
Yani kısaca Zagreb bizim için hüsran. Hani
Daha iyi bekliyorduk. Hani çok büyük bir şey değil. Yani bir Budapeşte bir Viyana beklentisi tabii ki de yoktu ama hani Christmas Market zamanında Avrupa'nın en iyisi seçilmiş güya. Yani o dönemde böyle olduğunu düşünmüyorum ama gene de daha ışıltılı, daha cıvıl cıvıl bekliyorduk ve işin çok ilginç yanı sokakta insan sayısı da çok az. Sanki Hırvatlar bile burada değilmiş gibi.
aynen. Ya ama ülkenin nüfusu çok az. Hırvat nüfusu çok az.
Evet.
Yani şimdi biraz yürüyerek de devam edelim. Hani şöyle. Ya baktığımız zaman hani Hırvatların çok büyük bir nüfusa sahip olmadığını zaten biliniyor.
Evet.
Ama hani <laughs> ülkede insan fiyatları uygun ama. Hani yiyeceklerin içeceklerin fiyatları Avrupa kentlerine göre yine uygun. Hani Viyana'ya göre özellikle baya baya uygun.
Tabii canım. Viyana zaten pahalı bir şehir. Yani Viyana ile bu ülkenin maddi olarak şeyini zaten kıyaslayamayız. Viyana gerçekten tamamen çok daha pahalı. Birçok Avrupa ülkesinden pahalılığıyla nam salmış bir şehir yani.
Ama şimdi dediğimiz gibi hani böyle biraz kesitlerle beraber size bir Zagreb turu hazırladık.
Yani burada bu sene için en azından şunu söyleyebiliriz. Görüp görebileceğiniz bütün Christmas Market'e dair her şeyi gördünüz az önce.
Yani
Biz burada görebileceğiniz <laughs> tadilatta da olsa önemli tarihi yerleri de size gösterdik. Biz de zaten o kadar görebildik. Size ne gösterdiysek aynısını gördük. Hiçbir farkı yok açıkçası.
şehir o kadar cezbetmedi ki yani sabah işleri hallettik.
Aynen.
Ona rağmen yine çok çıkasımız gelmedi. Yani şehir çekmedi.
Hı hı. Ya bir gün yeterliymiş Zagreb'e yani.
Hani bir heyecan.
Bir gün görsek aslında devam etsek stoplamadan bile olurmuş aslında.
Tramvay hattıyla her yere dolaşabilirsiniz.
Evet. Şehrin merkezinde her yerden tramvay hatları var. Çeşitli seçenekler var.
Zaten tramvay hattını takip ettiğiniz zaman bütün tarihi eserlerin yanından geçiyorsunuz.
<laughs> Evet öyle.
İstiklal Caddesi gibi caddeleri var. Zaten videoda onu da gösterdik.
Hı hı.
Yani katedraller falan zaten kapalı.
Ya yakın bir zamanda da açılacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten ana katedral, yani Zagreb'deki ana merkezde olan katedral gördüğüm kadarıyla 2019'dan beri tadilatta. Uzun zamandır yani.
Bu arada burası buranın barlar sokağı gibi olduğunu düşündüğümüz bir yer. Çünkü sağımız solumuz bar ve arkayı görüyorsunuz. Bomboş. 3-5 insan geliyor. Yanımızdan 3-5 insan geçiyor.
Hiç hareketli değil. Biraz daha hareketli olabilirmiş. Neredesiniz be?
Diyoruz ve
Neredesiniz arkadaşlar ya? Azıcık sokağa çıkın. Hani gençlik, hani enerji. Nerede bu Noel ruhu ya? Baksanıza şurada bir sorun oldu. Uğraşıyorlar şu anda ama tabii bütün hatları da kilitlediler yani. Biz İstanbul'da yaşamış olanlar tabii bu durumu hiç garipsemedik. Çünkü biz de her gün metrobüslerimiz bozulmasa ya da haftada bir kaza olmasa biz de garipserdik ama biz bu tarz şeylere artık alışkın olduğumuz için garipsemiyoruz. Bizim için çok normal geldi ama yerel halk <laughs> özellikle hani tramvayda bir sorun olduğu bildirilip tramvaydan indirilmek zorunda kalınca gerçekten hani çok sinirlenip küfür ettiler.
sinirlendi.